Selam, ben Batuhan. Bugün Solara versiyon üçten bahsedeceğiz. Aslında daha önce Solara ile ilgili bir video çekmiştim. Lakin basit ve yüzeysel bir videoydu ve şimdi zaten güncellendi. Birazcık daha menüsü değişti ve çok fazla sorulan Solara'yı kullanmalı mıyız, içerisinde Bitcoin mining yapan şeyler var mı gibi sorulara da cevap vereceğiz. Basit bir şekilde göstereceğim zaten çoğu şeyi. Ve öncelikle şimdi nasıl çalıştıracağınıza değinelim. Açıklamalar kısmında size bir web sitesi verdim. Şu şekilde sayfanın alt kısmına ineceksiniz ve şuradan yükleme butonuna basacaksınız. Bir daha bastığınızda hop, direkt olarak indirme linki açılacak. İndirdiğiniz zip'in içerisinde direkt böyle bir şey var. Ee, Solara Beta üç diye bir klasör. Bu klasörü masa üstüne atacaksınız. Sonrasında ise en aşağı bölüme geliyoruz. Şöyle Solara Exe var gördüğünüz gibi. Buna iki kez klik atacaksınız. Ee, bu işlemleri yaparken, yani bu exe'yi açarken Defender'ınızı falan kapatmanız lazım ya da hangi virüs programını kullanıyorsanız. Çünkü hile yapıyoruz sonuçta. Zararlı yazılım olarak algılamanız çok normal. Ee, videonun <clears throat> ilerleyen vakitlerini zaten video toplasanız beş dakika olacak ve üç dakika falan zararlı yazılım olup olmadığı hakkında konuşacağız. Şimdi çalıştıralım. Solara Exe'ye iki kez klik atıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hızlıca Solara geldi. Ee, şuradaki önce menüye hızlıca değinelim. Şu kırmızı buton inject olduğu zaman yeşil oluyor. Yani inject olup olmadığını anlamanızı sağlar. Şuradaki buton inject butonu. Bu zaten save, file açma, silme. Bu da run, exec, execute etme. Şu aşağı kapatma, bu kadar aslında tüm menüsü tamamen bundan ibaret. Şimdi Roblox'u çalıştıracağız. Solara'yı açtıktan sonra ben Roblox olarak e, Bloxstrap kullanıyorum. Siz de onu kullanabilirsiniz. Daha iyi olacaktır sizin için. E, Bloxstrap'ı nasıl indireceğinizi bilmiyorsanız hemen göstereyim. Şöyle internet tarayıcınıza Bloxstrap yazarsanız şurada aşağı inin. Releases var, bakın şurada pizza. E, birazcık aşağı indiğinizde direkt olarak exe olarak indirir. E, GitHub linkinde. En üstteki GitHub linki birazcık daha detaylı. Bunu da bulamazsınız. O yüzden direkt hızlıca şuraya gelin. E, bu GitHub linkinden indirirsiniz Bloxstrap'ı ama normal Roblox'ta çalıştırabilirsiniz. Her neyse, Roblox'u açtık. Direkt hile yapmak istediğiniz oyuna geliyorsunuz. Ben klasik olarak Blox Fruits'ten deniyorum. Çünkü en çok oynanan oyun ve hani ortalama olarak alabileceğim bir oyun. Çünkü Blox Fruits'te hile açabiliyorsa onun altındaki oyunlarda hayli hayli hile açar mantığıyla bakıyorum ben aslında. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlış, bu birazcık tartışmaya açılır. Şöyle hemen gelelim, oyun seslerini bir tık açalım. Solara'ya geldim. Şimdi hile yapma işlemine başlayacağız. Şuradan bir inject butonuna basıyoruz. Inject butonuna bastıktan sonra bir daha tıklamayın fareyle. E, kapanabilir, gerek yok. Gördüğünüz gibi yeşil oldu. Yani artık inject oldu. Şimdi rastgele bir script'i bulacağız. Ve şuradan execute butonuna bastık. Ve bekliyoruz birazcık script'in çalışmasını. Checking game'de ve gördüğünüz gibi script geldi. Şimdi script'ten eminemeyeceğiz. Ana amacımız şu an bunun e, sıkıntılı olup olmadığını anlayabilmek. Çünkü Solara biliyorsunuz yani çok fazla Roblox exploit olmadığı için P C'de e, haliyle yapımcılar diledikleri gibi suistimal edebilirler. Çünkü tekelseniz, tekelseniz herhangi bir konuda e, dilediğiniz yapmakta özgürsünüz. Çünkü o insanlar bunu kullanmak zorunda oluyor bir noktadan sonra. Şöyle gelelim, en basit yöntemiyle hepinizin yaptığı gibi Task Manager'ı açtığımız zaman şöyle C P U'm şu an yüzde yetmiş beş. Şimdi Ortalama olarak e, Türkiye'deki bilgisayar şartlarına baktığımızda ortalamanın üzerinde bir P C kullanıyorum. Ve hani benim çok fazla alışık olduğum bir durum değil. yüzde altmış civarında bir C P U kullanmak, özellikle Roblox'tayken ve video çekiyorken. Yani ben maksimum böyle en ağır oynayabileceğim oyunlar, G T A gibi oyunlardayken bile yüzde yetmiş C P U'yu bulmuyorum. Lakin şu an yüzde elli, yüzde altmış benim için aşırı fazla. Şöyle görelim, yüzde yirmiyi bu alıyor. Yani direkt olarak bu aslında Solara'nın kendi exe'si. Şöyle içine baktığınız zaman aslında durmuyor da durmadan Solara gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kapatacağız. End task dedik ve gördüğünüz gibi C P U'muz iyice düzelecek birazdan. Tabii ki sadece onu açmıyor. Onun haricinde başka birkaç şey daha açıyor. Lakin şu an bunu kapatmamız yeterli. Yani genel olarak C P U yüzde yirmi tüketebileceği hiçbir şey yok. Herhangi bir Roblox exploit'in yüzde yirmi yemesi çok mantıksız. Ben birazdan size Solara alternatif de göstereceğim. İçerisindeki A P I'lerin bazıları problemli. Şu Win A P I'ler özellikle. İçerisinde olmasa da olur diyeceğim şeyler var. Lakin yüzde yüz olarak Bitcoin miner'a sahip olduğunu söyleyemem. Ama şöyle güzel bir şey diyebilirim ki ben Solara kullanmam. Zaten Raw Executor kullanıyorum. Onun key'ini nasıl alabileceğinizi anlatacağım birazdan. Raw Executor kullanıyorum ben. Solara yerine Incognito'yu kullanmayı tercih ederim. Şöyle videom var gördüğünüz gibi. Bunu kullanmanızı öneririm ben. Solara, Solara yerine çok daha iyi. C P U tüketimi neredeyse hiç yok. Daha kullanışlı olacaktır sizin için. Zaten birkaç fiyaskodan sonra Solara'yı ben zaten çok kullanmadım. Hiç kullanmadım hemen hemen video dışında. Çok da tavsiye etmiyorum. Yakın vakitlerde çıkacak olan yeni birkaç tane daha P C exploit var. Ee, onları duyuracağım ben. Büyük ihtimal Solara'dan çok daha iyi olacaktır. Çok hızlı bir şekilde pozitif bir kitlesi oldu Solara'nın. Aşırı iyi bir exploit değil. Çalıştırdığımız on script'ten beşini falan açıyor. Tabii Incognito'dan daha iyi. Bu tartışılmaz. Ee, Lakin e, C P U kullanımına baktığınız zaman bilgisayar sağlığınız için e, size az önce gösterdiğim videodaki exploit'i kullanmanızı öneririm. Onun dışında ek olarak gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. Yani dediğim gibi ortalamanın üzerinde bir bilgisayar için, için böyle şeyler sonuç veriyorsa, klasik normal sekiz gigabayt RAM'lik bir bilgisayarda büyük ihtimal yani anasını siker. Yani çok ağır net bir şekilde söyle, söylemem gerekirse. O yüzden kullanmanızı çok da tavsiye etmiyorum. Ama yine de hani benim sıkıntım yok, ne olacak canım diyorsanız alın, kullanın, problem olmaz. Yani aşırı uzun saatler tüketirseniz C P U'nuzdan çok fazla ısınırsa bir noktadan sonra yani yüzde doksanları çok fazla geçiyorsanız bir süre sonra cihazınıza zarar verecektir ama hani yüzde altmışlar yine dediğim gibi çok daha ağır bir şey değil. Sadece hani kullanmasanız olur. Kullanırsanız da size kalmış. Size üst seviye ciddi bir zarar vermeyecektir. Şimdi gelelim bu Executor Key'i nasıl alabilirsiniz? Ben her hafta çarşamba günleri bir key dağıtıyorum. Bugün de günlerden çarşamba. Mesela bu videoyu yayınladıktan sonra akşamına saat dokuzda key vereceğim. Key verme mantığımızda zaten çarşambadan diğer çarşambaya kadar attığım videoların hepsine yorum atan herkes otomatik olarak key'e katılmış oluyor çekilişe. Çok fazla konuştum. Ee, kısaca özetlersem Solara kullanmanızı çok da tavsiye etmem. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.